Merhaba sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda abartısız dünyanın en güzel meyvesini tanıyacağız. Kocayemiş, genellikle dağ çileği veya çilek ağacı olarak anılır. Bilimsel adı Arbutus unedo'dur. Dağ çileği sarhoş eder mi? Bu meyveyi yersek helal yoldan sarhoş olur muyuz? Bu konuyu aydınlatacağız. Dağ çileği küçük bir ağaç ya da büyük bir çalıdır. Türkiye'de denize yakın yerlerde, ormanlarda bulunur. Özellikle Bursa'da ve birçok yerin manzarasında sessiz ve güzel bir yeri vardır. Yöresel olarak farklı isimlerle tanınır. Her dem yeşil yaprakları ve parlak kırmızı meyveleri özellikle sonbaharda onu kolayca fark etmenizi sağlar. Dağ çileği, pütürlü dokusu ve göz alıcı görünümüyle pırlantaya benzetilebilir. Ham hali yeşildir, olgunlaştıkça sarı ve turuncu olur. Tam olgunluk hali kırmızıdır. Aynı anda hem meyve veren hem de çiçek açan tek ağaçtır. Çalı veya küçük bir ağaç olarak görülebilir. Genellikle yuvarlak bir tepe oluşturur ve birkaç metre yüksekliğe ulaşır. Yaprakları derimsi ve parlak, yıl boyunca yeşil kalır. Basit yapraklar dallar boyunca almaşık dizilmiştir. Çiçekler küçük, vazo şeklinde, genellikle beyaz ya da soluk pembe ve kısa, sarkık salkımlar halinde kümelenir. Tozlaşmadan sonra meyveler gelişir. Olgunlaştıkça yeşilden sarıya, turuncuya ve parlak kırmızıya dönerler. Tasarımı estetiktir ve kendine hayran bıraktırır. Kuru topraklara ve sıcak iklimlere iyi adapte olmuştur. Mumsu dokular suyu korur ve yaz stresine direnmesine yardım eder. Dağ çileği kıyı bölgelerinde ve tepelerde yabani olarak yetişir. Türkiye'de Ege, Marmara ve Akdeniz kıyılarında, ayrıca Karadeniz kıyılarında yaygındır. Kayalık yamaçlar, makiler ve açık orman kenarlarını tercih eder. Bu alanlar iyi güneş ve drenaj sağlar. Fakir ve sığ topraklara toleranslıdır. Genellikle diğer kuraklığa dayanıklı çalılarla karışık topluluklar oluşturur. Kıyı ormanlarında çekici bir alt tabaka oluşturur. Köylerin yakınında, bahçelerde ve erozyon kontrolü amacıyla da bulunur. Güneş ve rüzgarla şekillenen manzaralara uyum sağlar. Yangına adapte özellikleri sayesinde bozulum sonrası hızla toparlanabilir. Varlığı Türkiye'nin ötesinde birçok Akdeniz ülkesine ve Batı Avrupa'nın bazı kesimlerine uzanır. Ilıman kış, kurak yaz düzeninde gelişir. Çilek ağacı çiçekleri genellikle ılıman iklimlerde sonbaharın sonlarından kış başına kadar ortaya çıkar. Zamanlama, yerel hava durumu ve rakıma göre değişir. Bazı yıllarda çiçekler ilkbahar başına kadar görülebilir. Çiçeklenmeden sonra küçük meyveler kış boyunca ve ertesi sonbahara kadar yavaşça gelişir. Aylarca ağaçta kalabilir. Yeşil, sarı, turuncu ve sonunda parlak kırmızı bu uzun süreli meyve verme kış manzarasına renk katar. Aynı bitkide hem çiçekler hem de olgun meyveler görülebilir. Kıyı ormanlarında yürürken hemen dikkat çeker.
Kuşlar ve memeliler beslenir. Uzun süreli bulunabilirlik onu kış aylarında önemli bir besin kaynağı yapar. Hava durumu çiçek ve meyve bolluğunu belirler. Yağışlı kışlar ve ılıman ilkbaharlar çiçeklenmeyi destekler. Geç donlar ve kuraklık meyve tutumunu azaltabilir. Dağ çileğinin meyvesi küçük bir kiraz boyutunda ve yuvarlaktır. Pürüzlü ve hafif pütürlü yüzeyi olgunlaştığında parlak kırmızıya döner. İçi dağınık küçük tohumlarla doludur. Dokusu taneli ama suludur. Tadı hafif, tatlı ve hafif ekşi notalar taşır. Bazıları hafif buruklukla çiçeksi bir tatlılık tanımlar. Doku ve lezzet çeşide ve olgunluğa bağlı olarak sertten yumuşağa değişebilir. Tüm ağaçlar aynı lezzet yoğunluğunu üretmez, yerel formlar farklılık gösterebilir. Mükemmel olgunlukta sakin ve hoş bir tat sunar. Taze tüketim yaygındır. Ölçülü bir şekilde tadını çıkarabilirsiniz. Kocayemiş mutfakta çok yönlüdür. Tatlandırmalarda iyi lezzet ve güzel görünüm verir. Yaş pastaların üzerine de güzel bir görünüm verir ve diğer meyvelerin kullanıldığı gibi her tarife uyum sağlar. Klasik kullanım reçel veya marmelattır. Şekerle yavaş pişirmek meyvenin lezzetini ortaya çıkarır. Reçelin şerbeti kıvam aldıktan sonra meyveler ilave edilip 5 dakika beraber kaynar. Bu şekilde meyvenin dağılması en aza iner. Olgun meyveler nazik ve yumuşak olduğu için çok çabuk dağılıyor. En sevdiğim meyve olduğu için reçel olarak yıl boyu severek tüketiyorum. Salatalar için meyve sirkesi ve içecek için şurupları üretilir. Mevsimin ötesinde keyfini çıkarmak mümkündür. Kurutulmuş meyveler bitki çayları yapmak ve unlu mamullere doku katmak için kullanılır. Kurutulup ve öğütülmüş meyveler kek, pasta ve pudingleri zenginleştirir. Yine kurutulmuş meyvelerden komposto yapılır. Dağ çileğinin yaprakları da kurutulup bitki çayı olarak tüketiliyor. Bu basit adımlarla keyifli ve lezzetli sonuçlar çıkarabilir ve bitkinin faydalarından yararlanabilirsiniz. Meyveler C vitamini ve antioksidanlar içerir. Bu bileşikler hücreleri hasardan korumaya yardımcı olur. Bağışıklık sistemini güçlendirir ve vücudu hastalıklara karşı korur. Dağ çileği lif açısından zengindir ve sindirim sistemine iyi gelir. Bağırsak hareketlerini düzenleyerek kabızlığı önler ve sindirimi kolaylaştırır. Özellikle kış aylarında çay veya atıştırmalık olarak tüketilmesi önerilir. Dağ çileği serbest radikallerle savaşan antioksidan bileşenler içerir. Hücrelerin yenilenmesini sağlar. Düzenli tüketimi vücutta kanserli hücre oluşumunu engelleyebilir. Dağ çileği kan şekeri seviyesini dengeler. Diyabet hastaları için güvenli bir meyve olarak kabul edilir ve tatlı isteğini doğal bir şekilde karşılar. Cilt için de faydalıdır. Yüksek antioksidan içeriği sayesinde cildi zararlı etkilerden korur ve yaşlanma belirtilerini geciktirir. Cildi nemlendirir. Hem tüketilerek hem de cilt maskesi şeklinde kullanılarak cilt sağlığına katkı sağlar.
Kocayemiş yalnızca doğada değil, Anadolu kültüründe de iz bırakmış bir bitkidir. Tarih ve kültürel önemi. Antik dönemlerden beri Akdeniz havzasında bilinen bir bitkidir. Yunan mitolojisinde ölümsüzlük meyvesi olarak anıldığına dair bazı kaynaklar vardır. Osmanlı döneminde de bazı bölgelerde halk ilacı olarak kullanılmıştır. Şifa niyetine tüketilmiştir. Sarhoşluk yapar mı? Kocayemiş meyvesi olgunlaştıktan sonra içinde doğal şekerin fermantasyonu başlar. Bu nedenle fazla tüketildiğinde hafif bir fermantasyon etkisiyle sarhoşluk hissi verebilir. Ancak bu etki genellikle doğrudan alkolle değil, fermantasyon süreciyle ilgilidir. Sonuç olarak çok fazla yenirse baş döndürebilir ama bu doğal bir süreçtir. Helal olan bu meyveyle helal yoldan hafif bir sarhoşluk yaşayabilirsiniz. Dağ çileği yaban hayvanları için de önemli bir besin kaynağıdır. Çiçekler kıt aylarda arılara ve diğer böceklere nektar sağlar. Meyveler yiyecek kıt olduğunda kuşları ve memelileri besler. Tohum dağılımına ve yerel bitki örtüsünün yenilenmesine yardım eder. Kökleri yamaçlarda toprağa bağlayarak erozyonu azaltır. Kıyı ormanlarında sessiz ama önemli roller üstlenir. Yangına uyumlu özellikleriyle bozulma sonrası iyileşmeyi hızlandırır. Yangın sonrası çabuk toparlanır ve canlanır. Meyvelerinde bulunan tohumlarını kuşlar ve diğer hayvanlar ormanın her bir yanına taşır. Boş bulduğu bir alana kök salar ve varlığını devam ettirir. Dalında uzun süre meyve bulundurması ve her mevsim yeşil yapraklarının olması onu çok özel kılar. Kocayemiş yani dağ çileği ormanlara renk, sofralara yiyecek ve insanlara güzel anılar, güzel hikayeler bırakır. Ölçülü ve aşırıya kaçmadan tüketin. Dozaj önemlidir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Keşfetmeye devam edeceğiz. Dağ çileği ile ilgili deneyiminiz varsa bizimle yorumlarda paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.